Patlama oldu. Ezreal ve araba patladı. Bizi almaya gelmeniz lazım.
Diğerleri ne durumda Violet? Tobias.
Kesin sadece Ezreal yaralandı, onu arıyoruz.
Şeye mi, yazlığa mı geçtin?
Ezreal kayıp.
Nasıl yani?
<laughs> Ezreal kayıp.
Tam nerede olduklarını anladın mı? Ben anlamadım.
Sorsana bir neredeler ya.
Tam neredesiniz? Tarif edebilir misiniz? Teşekkür ederim cevap vermediğiniz için.
Teşekkür ederiz cevap verdiğiniz için. Çok iyi insanlarsınız.
Kritik bir andayız. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Yavaş, yavaş.
Nasıl tarif edeyim ki burayı yani? Dağın başında bir yer burası.
Dağın başında mı? Sıçtık amına koyayım.
Taksiyi buldum, bekleyin.
Hangi dişi sikeyim? Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolundayım. Konya yolunda. 5 şeritli yol. 5 şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu?
Ya şimdi bana bir konum verin ki ben gelim oraya, anladınız mı? Hani nereden bilebilirim nerede olduğunuzu?
Nerede olduğumuzu biz de tam bilmiyoruz.
Yola çıktığımız insanlara bak amına koyayım. Nerede olduklarını bilmiyorlar.
Abi nerede olduğunuzu bilmiyorsanız nasıl gelelim amına koyayım ya?
Oğlum bu araba ne kadar hızlı.